Günaydın herkese. Biz okula gidiyoruz şu anda. Nil'le beraber. Normalde kuzenleriyle birlikte gidiyorduk ama bugün onlar hastaymış. Şimdi Nil tek gidiyor. Halamızla beraber. <laughs> Nasıl Nil? Kalkmak zor oldu mu bugün?
Bir tane daha söylesene ya, çok iyi gidiyor.
Okulumuza gidiyoruz şu anda. Çok yaklaştık. Zaten eve de yürüyerek de 15-20 dakika ama arabayla gitmeyi tercih ediyoruz. Okulumuz burada. Şimdi fırından bir poğaça alalım biz. Burada inebiliriz halası. Evet, fırından poğaça aldık. Sabahleyin yemesi için. Çünkü sabahları evde çok işte olmuyor. Okulumuza buradan gireceğiz. Nereye gidelim şimdi? Evet, poğaçamı aldım. Buraya koydum kızıma. Şimdi kırtasiyeye gidelim diyor. Arkadaşına <clears throat> bir hediye alacak Nil. Burada hem market hem kırtasiye gibi bir yer var. Oradan alacağız ya. Nil. Evet, şimdi kime alacağız bunu? Medine'ye mi?
Al bakalım. Al kızım.
Arkadaşına. Bakayım. Güzel. Başka ne bakalım?
Bir de anahtarlık.
Şöyle ilerlesene bakalım şuraya.
Bir de anahtarlık.
Anahtarlık var mı abla?
Anahtarlık var. Bak şurada asılıyorlar. Azıcık bu tarafa gelirsen.
Pardon.
Şurada göster şeyleri.
Şöyle var, şöyle var.
Anahtarlıklar bu şekilde.
Şu pony de.
Ponili mi alalım?
Pony.
Şunu alalım abi. Ponili var ya.
Bu mu Halil?
Aha.
Bir tanesini seç.
Bir tane silgili kalem alacağız abi.
Ne renk?
Silgi ayrı mı alalım değil yoksa kalemle beraber mi alacağız?
Şöyle iki tane alalım.
Tamam.
Tamam. Bakayım.
Şu sevgili.
Silgin var mı? <laughs> Tamam, hadi çıkalım. Geç kalmayalım. Evet, Nil şimdi okula giriyor. Onu öpüyorum. Her şeyini hazırladık. Kalem aldık, bileklik aldık, anahtarlık aldık. Arkadaşına da hediye edecek. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın.